Şimdi arkadaşlar şu anda burada tarihi bir olayı çözmeye çalışıyoruz. Bakın yıllardır, senelerdir bunu anlayamamışlar. Tam burada bu noktada araba kapalıyken burası yokuş aşağı, burası yokuş yukarı. Araba yokuş yukarı gidiyor.
Arabada kimse yok, değil mi?
Arabada kimse yok ve araba kapalı.
Yokuş yukarı gidiyor.
Yokuş yukarı gidiyor. Ya suyu döktük, su bile bu tarafa doğru gidiyor. Böyle saçma bir şey var mı? Sizce bunun mantığı ne? Bakın sizce diyorum ama birkaç teori var. Birincisi hava akımını değiştiren bir şey olmalı ki araba ters tarafa gitsin. İkincisi de göz yanılması. Peki sence de gerçekten öyle mi? Erzurum'da Abdurrahman Gazi Türbesi yolu üzerinde bir yerde durduk ve o deneyi yaptık. Nasıl biliyor musunuz? Az önceki videoda da gördüğünüz gibi araba yokuş yukarı hızlı bir şekilde gidiyor. Peki sizin buna tahmininiz ne? Bir fikriniz var mı? Benim teorim üç tane var. Birincisi göz yanılması. Orası yokuş yukarı değil, yokuş aşağı. Göz yanılması sebebiyle herkes şaşırıyor. Gördüklerine inanamıyorlar. İkinci teori ise bazı insanlar İstanbul'dan veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden kaçarken e, hazineyi bir yere gömmüşler. Fakat bu yer hiç bilinmiyormuş. Bu yer acaba orası olabilir de hiç kimse bulamamış da arabaları oraya koyulduğundan beri mıknatısla çekiyor mu? Sence olabilir mi? Peki üçüncü ne? Asıl merak ettiğim bu. Acaba oradaki bir yapı rüzgarın oraya geldiği yeri değiştiriyor ve arabayı ters yöne itmeyi zorluyor olabilir mi? Sence hangisi?